Merhaba, Paşada.com'da ben Merve. Doğanın mucizeleri saymakla bitmiyor. Bugün de elimde bulunan meyvenin nelere şifa getirdiğini Şifacı Hacı Baba'dan dinleyeceğiz. Evet Hacı abi, şimdi seni dinliyoruz.
Tesadüfen bulmuş olduğum bu meyveyi dizlerimde azdan kireçlenme oluşmuştu. Bunun bilgilerini piyasadan edindim ve kendimde kullandım. Kullandığımda ilk kullanışta sonuç aldığımdan dolayı egzama, kireçlenme, eklem ağrıları, romatizmal hastalıklar, sivilce gibi rahatsızlığa faydalı olduğunu öğrendiğimden kendi dizimde sonuç aldım. Sonra çevremdeki rahatsızlığını gördüğüm, dizinde rahatsızlığı olan insanlara önerdim. Kullandılar, sonuç aldılar. Egzama hastalığında da rahatsızlığı olanın şu anda sonuç aldığını gördüğümden insanların böyle rahatsızlığı olan insanların kullanıp faydalanması için temin ettim, topladım, elimde var. Bütün insanların faydalanmasını istiyorum. Maddiyat önemli değil, şifa bulsun insanlarımız diye halka hizmet için çalışıyoruz.
Hacı abi, peki hiçbir yan etkisini şimdiye kadar gördünüz mü?
Hiçbir yan etkisi yoktur. Doğada içine katkı katılmadığında bunun böyle sade kendinin ya zeytinyağı, tereyağı gibi yüksek tansiyona tereyağıyla haşlanarak yeniliyor, yenip kullanılıyor. Öbür hastalıklara, eklem ağrısı ya da rahatsızlıklarda melhem gibi kullanılıyor. Hiçbir yan etkisi yoktur. Ama ben de kendimde kullandım.